Eskiden diyelim konutlarımızda camlı kapı uygulamaları bugün olduğundan daha yaygındı. Hatta yani banyo tuvalet kapılarında bile. Ki hani bir konut projesindeki en hareketli yapı elemanının kapılar olduğu düşünülürse birçok açıdan tehlikeliydi de. Özellikle de o dönemin hani cam kalınlıklarını ve uygulama metotlarını düşününce. doksanlardan sonra bu durum değişmeye başladı. Bugün artık yeni konutların çoğu opak kapılarla geliyor ve tabii ki hani onların da iyisi var, kötüsü var. Ama hani prensipte yani mimar olmayanlar için söyleyeyim, bir kapı ne kadar ağırsa ses geçirimsizlik performansının o kadar iyi olduğu söylenebilir. Mesela yine yıllar içerisinde bu kapı yanındaki anahtarların kodları yüz elli santimlerden yüz yüz yirmi aralığına düştü. Bunun da başlıca sebebi erişilebilirlik konuları ile ilgili. Ve yine bu kapı yanındaki anahtarın yanında genelde bir elektrik soketi olurdu. O da yıllar içerisinde koptu, aşağı kotlara indi ve sahada genelde bunlara temizlik prizi adı veriliyor. Tabii ki topraklı, kablo kesiti yeterli, U P S'e bağlı değil, sonuçta süpürge bağlanıyor, yüksek kilowatt çekiyor. Bir de bu anahtarların çalışma yönü konusu var. Bu dönemle değil de ülkesine göre değişen bir durum. Bugün Amerika'da, Kanada'da, Avrupa'nın büyük bir bölümünde yukarı yöne bastığınızda aydınlatmalar çalışır hale gelirken İngiltere, İrlanda, Avustralya ve benzeri ülkelerde aşağı yöne bastığında aydınlatmaların çalıştığını görüyoruz. Türkiye'deki standarta bakarsanız aslında hani aşağı yöne basınca çalışması gerekirken standartın sağlıklı bir şekilde ülke genelinde oturduğu söylenemez. Hatta yani aynı konutun içerisinde farklı yönlerde çalışan aydınlatmalar olduğunu düşününce hani bunun içinde biraz daha vaktimiz olduğu bile söylenebilir. Diyelim gece vakti sokaktasınız, şehir ışıkları var, hani güçleri de yeterli. Ama hani sokak yeterince aydınlanmış olsa bile böyle can sıkıcı bir renksizlik söz konusudur. Böyle ölü toprağa serilmiş gibi. Çünkü hani şehir aydınlatmalarında yüksek verimli sodyum buharlı lambalar kullanılır ve hani C R I değeri çok düşüktür. Bu C R I değeri önemli. Hani sıfır ile yüz arasında değişen renk geri verim indeksidir ve hani evlerimizde kullandıklarımız da dahil her aydınlatmanın bir C R I değeri vardır. Mesela hani şu ray kartelasına sokak ışığı altında bakalım. doksan C R I'lik yüksek performanslı bir ışığı yaklaştırdığımızda renklerin nasıl kendisini göstermeye başladığını fark edebilirsiniz. Ama tabii ki hani sokak ışıkları bir güvenlik amaçlı olduğu için tabii ki maliyet ve verimliliğin ön planda olması mantıklı. Ama mesela önemli hani daha doğrusu geceleri de yaşayan parklarda veya önemli meydanlarda vesaire C R I değeri daha yüksek aydınlatma elemanlarının kullanılması da açıkçası isabetli bir tercih olabilir. Evlerimize geldiğimizde eskiden kullandığımız bu akkor ampullerin C R I değeri yüzdü. Yani mükemmel. Ama bunların da verimliliği çok kötüydü. Aşırı ısınıyordu ve yani tam bir gezegen düşmanıydı. Daha sonrasında bazı regülasyonlarla zaten kullanımları sınırlandırıldı. doksanlardan sonra özellikle ıslak hacimlerden başlayarak floresanların kullanımı yaygınlaştı. İşte orada konutlarımızda hani görsel anlamda epey bir standart düşüşü yaşadık. Onların da özellikle ilk çıktığı dönemlerde C R I değerleri oldukça düşüktü. Ve bu beyaz ışıkların da kullanımının yaygınlaşması o floresanların yaygınlaşmasıyla beraber başladı. Bugün hani mesela Amsterdam'da açık alanlarda beyaz ışık kullanımı bir hani regülasyonla sınırlandırılmış durumda. Bugün yaygın olan ledlerin C R I değerleri genelde seksen doksan aralığında ki yani bu oldukça yeterli bir sayı olduğu söylenebilir. Bundan daha fazlası artık profesyoneller için ihtiyaç oluyor. Eskiden yaşam alanlarında bu taşlı avizelerin kullanımı bugün olduğundan çok daha yaygındı. Yani çok benlik değil de teknik açıdan bir işlevi var tabii ki. O dönemki akkor ampullerden gelen noktasal ışığı hani o taşlarla rastgele Ve yansıtarak odanın geneline dağılmasını sağlıyor. Böylece keskin gölgeleri olmayan, kaynağına baktığınızda gözünüzü acıtmayan bir aydınlanma sağlıyordu. Sonrasında doksanlarda asma tavanlar yaygınlaştı ve bu sıvı altı aydınlatma elemanlarını daha sık görür olduk. Özellikle hani giriş holleri, koridorlar ve hani ıslak hacimlerdeki sıvı üstü armatürlerin yerini aldığı söylenebilir. Ve buraların haricinde yaşam alanlarında da tavanda bir çerçeve oluşturmak suretiyle duvar kenarlarında da sıklıkla kullanıldılar. O dönem konutlarda epey bir showroom rüzgarları esti ve bunların da kötüsü hakikaten kötüydü yani. iki binlerde bu sefer gizli ışıklar yaygınlaşmaya başladı. Yani indirekt dolgu ışıklarından bahsediyorum. Ve bugün de hani yaygın bir şekilde uygulamaya devam ediliyor. Sevenleri var, sıkılanları var. Ve yine ayaklı aydınlatmaları da yine iki binlerden sonra konutlarımızda yaygın bir şekilde görmeye başladık. Ve hani iyi planlanmış bir elektrik senaryosunda ayaklı aydınlatmanın bağlı olduğu prizi de anahtara bağlarsınız ki odanın girişinden bütün aydınlatmaları tek bir noktadan kontrol edebilirsiniz. Tabii aydınlatmaların sayısı artınca bu sefer kontrolleri de karmaşıklaştı. Bugün artık o modüler sistem anahtar priz gruplarını eskisinden çok daha sık görüyoruz. Sonuçta hani belirli kalibredeki bir konutta yaşam alanının ortasına bir çarpı çizip ortasının sortisini bıraktığında hani tavandaki aydınlatma konusunu çözüp bitiremiyorsun. Yani bir aydınlatma teması oluşturman gerekiyor. Ayaklı aydınlatmalar, endirekt ışıklar, ray spotlar veya hani diğer işlevsel ışıkları sıklıkla kullanıyoruz. Ama işte bu kadar farklı tip aydınlatma olunca bunların kontrollerini de tek bir yerden ve hani temiz bir arayüzle çözmek istiyoruz. Ya şu bile önemli. Mesela bugün artık motorlu panjurlar oldukça yaygın. Bunları hani odanın girişinde tek bir noktadan kontrollerini yan yana yapmayı açıkçası hani naçizane daha kullanışlı biliyorum. Ve bunun için de işte bu modüler sistemler önemli bir rezervasyon sağladığı için temiz bir şekilde çözme şansı veriyor. Ve hani bir tek anahtar priz de değil tabii. Dimmerlar, data, ses görüntü soketleri, U S B C, hareket sensörleri, direkt kablo çıkışları, hatta termostata kadar farklı soket tiplerini aynı kasada tek bir çerçevede kullanabiliyorsunuz. O yüzden hani bugün yeni bir konut yaparken bu modüler anahtar priz gruplarını da projeye katmanın açıkçası hani naçizane isabetli bir strateji olduğunu düşünüyorum. Gerçekten <laughs> burada hani sponsor diye değil.